Merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Uzun zaman sonra YouTube'a döndüm ve ilk videomu çekiyorum. iki yıl aradan sonra adam akıllı bir video atacağım kanala. Yani çok video atamıyorum, hatta hiç atmıyorum. Bu videonun şerefine harika bir like sayısı bekliyorum. İsterseniz hemen oyuna geçelim. Fall Guys'ı bazılarınız biliyordur zaten. Yeni popüler olan bir oyun. Bilmeyenler için de oyundan biraz bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Sadece izleyin, bakalım ne yapacağız. Ben dün oyunu yeni aldım. Ona rağmen biraz iyi oynamaya çalışacağım. Kötü oynarsam da idare edin. Bu videoya özel bir like sayısı bekliyorum. Tekrardan söyledim. Şu anda da ekranda benim Instagram hesabım var. İsteyenler takip edebilir. Evet, şu anda arkadaşlar başladık. Bu haritadaki amaç, gördüğünüz gibi tahterevalliler var. Evet, dengede durmaya çalışıyoruz arkadaşlar. O tahterevalli pek de dengeli olmadı sanki. Evet, şu anda atlayabiliriz. Aşağı düşersek arkadaşlar en başa dönüyoruz. Mesela şuradan itibaren düşersem tekrardan buradan başlayacağım. Şurayı da atlarsak, bakın şu anda kayıyorum aşağıya doğru. Yukarı biraz ağırlık yapması lazım. Yavaş yavaş çıkıyoruz sanki. Evet, şu anda çıktık arkadaşlar buraya. kırk kişi var şu anda geçmesi gereken. Hangisinden gidelim? Şuradan atlayalım abi. Güzel. Oraya toplanın siz. Buradan maviye atlayalım. Maviden pembeye. Çok iyi gidiyoruz. Allah! Nasıl atladım oraya ben? Bir an daldım herhalde. Şimdi lan. Ya abicim bak. Ayıp denen bir şey var ya. Bu oyunda bir de çok gıcık var. Bir de şans da çok önemli ya bu oyunda. Evet, şu anda finish'e gidiyoruz. Zıpladım. Ve yirmi sekizinci bitirdik. Birinci round'u geçtik arkadaşlar. Evet, round over dedi. Geçemeyenler de var. Bakın gördüğünüz gibi bu pembe benim. Demin zaten anlamışsınızdır. Şu anda otuz dokuz kişi kaldı. Çoğu elendi zaten. Ve bir sonraki maça geçiyoruz hemen. Harita arıyor oyun. Ve bir haritayı buldu. Bakalım. Amacımız finish noktasına ulaşmak.
Vay canına!
Şu an gösteriyor oyun. Parkurları tek tek aşarak bu finish noktasına ulaşacağız. Şu üzerinde ok işareti olan benim pembe. Ve başladık arkadaşlar. Bunun bir taktiği var herhalde. Şuradan evet vuruyorlar şu an bana, şu an arada kaldık arkadaşlar. Allah'ım çekilin lan. Abicim yani, yani şanssızlığımı gördünüz değil mi?
Bıktık ya.
Bir sonraki maça geçiyoruz. Bu ne ya? Böyle iş mi olur ya? Nasıl oyun yapıyorsunuz abi siz? Sinirlerim bozuldu. Vallahi bak sinirlerim bozuldu. Neyse, abartmaya gerek yok bence. Evet, yeni maça başlıyoruz. Bu maçta kapılar var. Kapılar açılıp kapanıyor. Bunları geçerek bitirmeye çalışıyoruz. En önüne başladım. Hala pembeyim ben zaten. Değişen bir şey yok. Bakın kapılar açıp kapanıyor. Şuradan geçersem alırım. Bu kapılarda biraz sabırlı olmanız lazım. Yoksa yapamazsınız. Buradan da geçtik. Burası açılacak, evet.
Geç abi, bak bak. Nasıl vuruyorlar bana, bak bak. Koşuyoruz. Hadi. Ortadan atlamayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, geçtik ve bitirdik, tamam. Şu an ismini okuyamadığım bir yazı çıktı ekrana. Geçtik yani. Bu roundu da atlattık. İlk roundu geçtik. Burası biraz daha kolay. Yavaş yavaş zorlaşıyor kişi sayısı azaldıkça. Evet, şunlar bir gitsin abi. Çöpler bir elensin. Okey. Çok iyi. Böyle bir yer verdi. Yuvarlakların üzerinde yönler var. O yönlere göre hareket ediyor. Biz de zıplayarak karşı tarafa geçmeye çalışıyoruz. Şimdi anlayacaksınız. yirmi dokuz kişinin yapması lazım bunu. Mesela bu sağdan sola gidiyor. Evet. Vurdular bana, düştük. Bu sağdan sola. Harikayız. Buraya ters gidiyormuş. Şöyle yaparsak geçeriz, tamam. Yukarıdan da toplar geliyor. Bu toplara çarpmasak iyi olur. Şuradan da geçelim. Şu kenardan geçsem bir şey olmaz herhalde. Aynen. Pek de bir şey olmadı. Buradan zıplayalım bari, aynen. Aşağı düşersek sıkıntı. Abi oyunu daha dün indirdim. Cesarete bak, düşeceğim aşağı. Düştük. Yani video dışında olsa var ya, vallahi iyi oynuyorum ha. Biraz yavaşlatacak bura bizi. Ama sorun yok. Elimden geldiğince oynayacağım. Bitirmeye başladılar bile. Hayır abi ya. Bitirmeyin ya. Ya ben burada çok şanssızım ya. Eliminated dedi ya. Elendik. Bu maç bende. Rahat olun. Rahat olun. Bu maçı gözlükle alacağım. İzleyebilirsiniz bakın. Ezeceğim rakipleri, ezeceğim. Siz kimsiniz oğlum? Demin bana artistik yapıyordunuz ha. Bu ne lan? Bu parkuru ilk defa oynuyorum. Ha, zıplıyoruz bunlardan. Tamam tamam, okey okey. Oba. Kardeşim ama ayıp oluyor böyle. Olmaz ki kardeşim benim. Geçtik arkadaşlar. Basıyoruz. Buradan atla. Shift'e mi basıyorduk burada? Allah. Kardeşim ne yapıyorsun? Çekil ya. Buradan da geçtik. Mükemmel. Gözlüklerim var ya, totemi işe yarayacak. İzleyin. Buradan da geçtik. Geçeyim buradan. Çok iyi. Ben soldan gideceğim. Ortayla uğraşamam. Zıpladım abi. Şuradan bir daha. Şuradan Allah, zıplayamadım. Ama olmaz ki böyle. Ayıp denen bir şey var. Olmaz böyle ya. Hadi bunu yapabilirim. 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 Şuraya atlamayı düşünüyorum. Olmadı. Elendik arkadaşlar, geçmiş olsun. O kadar samimiyetimiz var. İnsan bir nereye gidiyorlar? Böyle devam edeceğim abi. Şimdi izleyin. Dağıtacağım ortalığı ya. Maske var ya, candır maske. Stay home. Maskeleri takmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah sesim size geliyordur. Neyse sorun yok. Basın abi. Zıpladım buradan. Kardeşim bak. Bak ayıp oluyor. Aile var burada. Bak ayıp oluyor. Buradan da zıpladık. Çok kötü oynuyorum ya. Ben şuradan bir geçebilirim değil mi herhalde? Geride kaldık ya. Şuradan bir şey olmaz bana. Evet harikayım şu an. Mükemmel gidiyoruz. Zıpladım. Zıpladım. Bak. Bekleyeceğim lan.
Bekledim valla. İyi oldu. Geçtik, tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Hiçbir sorun yok. Devam ediyoruz. Oo, düşün biriniz, kafanıza vurun, geberin. Eğlenmek istemiyorum abi. Bu maçı alacağım arkadaşlar. İzleyin.
Ne zaferinden bahsediyorsun?
Pembiş pembiş oynayacağım arkadaşlar. Basalım gaza. Burası açılır bence. Harikasın canım benim. Burası açılır abicim. Harikasın canım benim. Yetişemedik, burası açılacak. Burası, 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 burası. Vallahi geçtim. Açıl hadi. Açıl abi. Açıl lan. Zina yavrum. Zina. Ay. Geçtik buradan da. Yirmi gidelim. Oy. Buradan da geçtim ve yaptım. Hadi bakalım kardeş. Arkadaşlar otuz yedi kişi kaldı. otuz yedi kişi arasından sıyrılmayı başarmaya çalışacağım. Kirebi niye aynı yer geliyor ya? Başka harita mı yok oyunda? Neyse bunu da yapacağız artık bir şekilde. Gözlüğüm sağ olsun benim. Pembiş pembiş tekrardan başlıyoruz. Çekilin bak, ben az önce burada elendim. Moraller zaten sıfır. Hayır. Hayır, ani hareketler yok. Buradan da geçelim arkadaşlar. Sakin sakin. Sakin. Bence sakin olun artık. Kafama kafama düşüyorlar ya. Abicim slime geliyor, slime. Ay geçtim vallahi. Vallahi geçtim orayı. Şöyle çaprazdan çaprazdan ilerlemeyi düşünüyorum. Hayır. Hayır, ani hareket yok. Ani hareket yok. Çek elini. Ay. Düşmedim. Harikayım be. Mükemmel be. Gidiyoruz abicim. Bunu da geçtik. Bunu da geçtik. Tekte geçtim burayı. Vallahi tekte geçtim. Açılın kapılar. Zıpladım buradan da. Arkadaşlar şu anda hayatımın rekorunu yapıyorum yani. Hayır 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 ya. Olmaz ki böyle ya. Lan finish'in önünde de ölmem ya. Ya itmeyin. Hadi. Vallahi geçtim. Vallahi bitirdim be. Bitirdim be. Hayırdır oğlum siz lan? Hayırdır lan siz? Ezerler böyle, ezerler. Adam affetmezler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yaptık bunu da. Son kaça kaldım şu an merak ediyorum. on sekiz kişiden. Abi haritanın harita bitmiş zaten. on altı kişi kaldık arkadaşlar. iki kişi zaten geçemedi. Geri kalan hep hepsi öldü yani. Konuşamadım bu arada. Hepsi öldü. on altı kişi. Bakın birincilik olabilir. Birinciliğe gidiyoruz. Adam akıllı bir harita ver. Yapalım abi. Futbol verdi. Büyük ihtimalle takımda oynayacağız. Futbolda iki tane top var işte. Bunları kaleye sokmaya çalışıyoruz. Bu kadar basit bir oyun. Şimdi ben şuradan bir devam edeyim. Basın abi. Bas abi, bas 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 bas. Maviler bak. Kaleye doğru gidiyoruz. Hadi. Engel olma kardeşim. Biz bir golümüzü atalım. Ekmeğimizin peşindeyiz.
Şu maviler var ya. Kaleye gidiyor. Ne yapıyorsunuz? Uzaklaştırmaya çalışıyorum. Olmadı. Heh, atama. Aman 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 aman. Heh, uzaklaştır kardeşim benim. Yardım et bize. Yardım et. O top oradan çıkmaz yoksa. Mükemmel. Mükemmel, ben de uzaklaştırıyorum. Siz hayırdır lan? Ortaya doğru attım. Çok iyi. Hayır bak, kaleye bizimki gol attı. Yani kendi kalesine gol attı ya. Yani kendi kalesine niye bir insan gol atar? Vurdum. Top bende. Bir daha vurdum. Vur canım oradan. Vur canım benim. Çok iyi. Ulan bak o top boşta. O top boşta, ona biri vurması lazım. Aha aha. Aha. Lan direkten mi döndü? Vur lan oradan. Abi yani. Bir daha vurdum. Vallahi çok iyi gidiyor top. Adamlar iki tane çak. Bak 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 bak. Kendi kalemize gol atacağız. Ne yapıyorsun abi bak. Topu bizim kaleye sürüyor ya. Bizim kaleye sürdü topu. Ben nasıl bir takımdayım? Allah'ım yarabbim. Bu nasıl bir olay? Ya bir yürüyün gidin ya. Vallahi bak. Sinir kas seviyem arttı. Oh! Eliminate dedi arkadaşlar. Elendik durduk yere. Takım kötü olunca böyle oluyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videolar istiyorsanız ya da video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İsterseniz arkadaşlarımı da davet edebilirim. Arkadaşlarımla beraber oynayabiliriz. Hepsi sizin like sayınıza ve abone sayınıza bağlı. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.